Merhaba arkadaşlar, Akademi dört D'ye hoş geldiniz. Bu dersimizde kartezyen çarpım, kartezyen çarpımın kesişim ve birleşimle ilgili soru çözümü yapacağız. Biliyorsunuz ki kartezyen çarpımın eleman sayısı son yıllarda hem A Y T'de hem T Y T'de soru çıkan bir bilgidir. Kartezyen çarpımı kısaca hatırlayacak olursak, eğer A kümesine diyelim ki üç tane eleman alırsak A, B, C, B kümesine de iki tane eleman alırsak, yani bir ve iki elemanlarını alırsak, şayet A kartezyen B'yi yazacak olursak bu işlem şöyle yapılır. A ile bir ve iki, B ile bir ve iki, aynı şekilde C ile bir ve iki ikili olarak yazılır. Yani A virgül bir, A virgül iki, B virgül bir, B virgül iki, C virgül bir ve C virgül iki şeklinde kartezyen çarpım yazılır. Bunu saydığımız zaman buradan altı tane eleman çıkar. Bu da kısa yolla A kartezyen B'nin eleman sayısı A'nın eleman sayısı ile B'nin eleman sayılarının çarpımıdır. A'nın eleman sayısı üçtür. B'nin eleman sayısı ikidir. Buradan kartezyen çarpımın eleman sayısı altı tane çıkar. Bir de kartezyen çarpımın birleşim üzerine dağılması ya da kartezyen çarpımın kesişim üzerine dağıtılması işlemi var. Bu işlemi eğer dağıttığınız zaman A kartezyen B gelir burası. Aradaki işlem birleşim olduğuna göre ikinci dağıtımdan da A birleşim A kartezyen C gelir ve bu dağılım bu şekilde olur. Genelde bunları bize sorularda dağıtılmış şekilde verir. Dağıtılmış şekilde verdiği zaman ortakları önce şöyle sileriz ve onu başa yazarız. Sonra her ikisinde de kartezyen çarpım var. Onları da sileriz. Bunu da buraya yazarız. Sonra geri kalanları parantez içerisine yazmış oluruz ve bu şekilde geriye toplamış oluruz. A kartezyen B'nin eleman sayısını vermiş. A kartezyen A'nın eleman sayısını vermiş. Bize B kartezyen B'nin eleman sayısını soruyor.
Buradaki işlem A'nın eleman sayısı ile B'nin eleman sayılarının çarpımından oluşur ve bu yirmiye eşitmiş. Buradaki işlem ise A'nın eleman sayısı ile A'nın eleman sayılarının çarpımından oluşur. Bu da on altıya eşit olduğuna göre demek ki A'nın eleman sayısı kime eşitmiş? dörde eşitmiş. Çünkü dört çarpı dört on altı olur. Eğer A'nın eleman sayısı dört ise o zaman B'nin eleman sayısı ne olmuş olur? beşe eşit olmuş olur. Burada da bize B kartezyen B'yi sorduğuna göre B'nin eleman sayısı ile B'nin eleman sayılarının çarpımı, yani beş çarpı beşten sonucumuz kime eşit olacak? yirmi beşe eşit olur. A birleşim C'yi vermiş, B'yi vermiş. Sonra dağıtılmış şekilde bize bir işlemin eleman sayısı sorulmuş. Burada yapacağımız işlem ortak olanlar B kümesi olduğuna göre biz B kümesini sileriz. İlk önce B kümesini yazarız. İkisine de kartezyen çarpım var ortak. Bunları da sileriz. Buraya kartezyen çarpımı yazarız. Sonra geriye kalanları parantezin içerisine doldururuz. Buradan A kaldı. Buradan birleşim işlemi kaldı. Buradan da C işlemi kaldı. O zaman A birleşim C şeklinde yazarız. Bu işlemin sonucu B'nin eleman sayısı ile A birleşim C'nin eleman sayılarının çarpımından oluşur. B'nin eleman sayısını yukarıda vermiş. B'nin eleman sayısı üçtür. A birleşim C'nin eleman sayısı ise altıdır. O zaman işlemin sonucu kime eşit olacak? on sekize eşit olur. Yine dağıtılmış şekilde verilmiş, bizim bunu geriye toplamamız lazım. Yalnız bu sefer B'ler sağ taraftan yazılmış. O zaman buradan başlıyorum. Dolayısıyla B'yi şöyle yazdım. İkisinden de kartezyenlerini sildim. Kartezyeni de buraya yazdım. Sonra geri kalanları işlemsel olarak A birleşim C şeklinde yazdım. Ve bize A birleşim C ile B'nin kartezyen çarpımı soruluyor. Bunun eleman sayıları A birleşim C'nin eleman sayısı ile B'nin eleman sayılarının çarpımından oluşur. B'nin eleman sayısı iki, dört, beş tanedir.
A birleşim C'ye bakalım. A birleşim C'ye buradan dört eleman gelir. Burada eşit eleman var mı? Eşit eleman yok. O zaman dört burada var. dört de burada var. sekiz tane elemandan oluşacak. Dolayısıyla cevabımız kırka eşit olur. Kesişim kümesini üç vermiş. Sonra A, A kartezyen B, B kartezyen A. Şimdi A kartezyen B ile B kartezyen A kümeleri aynı kümeler değildir. Dolayısıyla biz kümelerde yalnız şu işlemi biliyoruz. A birleşim B kümesini bulurken A'nın eleman sayıları artı B'nin eleman sayısı eksi A kesişim B dersek biz birleşimin eleman sayısını buluruz. Şimdi buradaki işlemde A kartezyen B, B kartezyen A, arada da ne var? Birleşim işlemi. O zaman bunun eleman sayısı şöyle bulunur. A kartezyen B'nin eleman sayısı artı B kartezyen A'nın eleman sayısı eksi A kartezyen B ile B kartezyen A'nın kesişimini çıkarmamız lazım ki birleşimin eleman sayısını bulalım. Bu da bize ne olarak verilmiş? altmış bir olarak verilmiş. A kartezyen B ile B kartezyen A'nın eleman sayıları birbirine eşittir. Çünkü ikisi de A'nın eleman sayısıyla B'nin eleman sayılarının çarpımıdır. Dolayısıyla biz buna T dersek bu da ne olacaktır? T olacaktır. Eksi. Şimdi kesişimi bulacağız. Bize A kesişim B'nin üç elemandan oluştuğunu vermiş. Bu bize şunu gösterir. A'nın A B C gibi üç tane elemanı varsa, daha fazla da olabilir ama B'nin de aynı şekilde üç tane ortak, yani A B C şeklinde üç tane ortak elemanı olması gerekir. Diğerleri burada çok önemli değil. Şimdi biz A kartezyen B'yi veya B kartezyen A'yı yaptığımızda ikisinde de gelecek elemanlar, sen şimdi buradan A A'yı alsan, e buradan da A A'yı almış olursun. Bunlar ortak olur. Yani burada A virgül A, A virgül B gibi bunları böyle yazdığımız zaman C virgül C'ye kadar ortak elemanlar çıkar. E burada üç tane elemanı var. üç tane de burada elemanı var. O zaman ortak elemanı kaç tanedir? dokuz tane ortak elemanı vardır. Eşittir altmış bir dedim. Buradan iki tane T eksi dokuzu karşıya atarsan ne gelecek? yetmiş gelecek. Buradan T eşittir otuz beş. T dediğimiz işlem A kartezyen B'dir. A kartezyen B kime eşit olacakmış? otuz beşe eşit olacakmış. Bunun otuz beşe eşit olabilmesi için bire otuz beş, beşe yedi, yediye beş ve otuz beşe bir şeklinde olacak. Kesişim kümeleri üç elemandan oluşuyorsa o zaman burada A kümesi veya B kümesi bir elemandan oluşma ihtimali yoktur. Dolayısıyla bunları sileceğiz. Diyelim ki A'nın eleman sayısı ne olsun? beş olsun. B'nin eleman sayısı ne olacak? yedi olacak. Bize kim soruluyor? A birleşim B'nin eleman sayısı soruluyor. Eğer biz bunu Venn şemasında şöyle yerleştirecek olursak, bunu da Venn şemasıyla çözmüş olalım. A'yı aldım, B'yi aldım. Kesişimleri üç elemandan oluşuyor. A'nın eleman sayısı beşe tamamladım. Buraya iki yazdım. B'nin eleman sayısını yediye tamamladım. Buraya dört yazdım. Eğer bu sayıları şöyle toplayacak olursak kime eşit olur? A birleşim B dokuza eşit olur. A kümesinin eleman sayısını C kümesinin eleman sayısını vermiş ve bunların altı olduğunu vermiş. A kartezyen B birleşim C'yi vermiş. Eğer bize A'nın eleman sayısını altı verdiyse B birleşim C'nin eleman sayısını kaç olması gerektiğini vermiş. yedi olması gerektiğini vermiş. B kartezyen A birleşim C'nin eleman sayısını on iki vermiş. Şimdi bunun on iki olabilmesi için buradan işlemin şöyle olması lazım. Yani B çarpı B'nin eleman sayısı çarpı A birleşim C'nin eleman sayıları on iki olacaksa bu bire on iki olabilir.
ikiye altı olabilir. üçe dört olabilir. dörde üç olabilir. altıya iki olabilir. on ikiye bir olabilir. Ama burada bazıları olmayacak. Neden? Çünkü A birleşim C, A birleşim C bir olma şansı yok. Neden? A'nın eleman sayısı ve C'nin eleman sayıları altı olduğuna göre bunların ikisi de eşit olsa A birleşim C altıya eşit olur. Yani en az altı olur. iki de olmaz o zaman A birleşim C. üç de olmaz. dört de olmaz. Geriye iki, altı, bire on iki kalır. B'nin eleman sayısı bir olsa, B'nin eleman sayısı bir olsa A birleşim C'nin eleman sayısı on iki olur. on iki olabilir mi? Evet, farklı elemanlar olursa on iki olabilir. B'nin eleman sayısı bir olduğu zaman o zaman biz B birleşim C'nin eleman sayısı B'nin eleman sayısı artı C'nin eleman sayısı eksi B kesişim C'nin eleman sayısı formülünden bu işlemi bulabiliriz. Buradan yapacağımız işleme göre B birleşim C'nin eleman sayısını yedi almış olduk. B'nin eleman sayısını eğer bir alırsak C'nin eleman sayısını altı vermiş. O zaman B kesişim C'nin eleman sayısı ne olur? sıfır olur. Yine diğerini kabul etmiş olsak B birleşim C yedi, B'nin eleman sayısını iki almış olsak C'nin eleman sayısı altı verilmiş. altı, iki, sekiz eleman sayısı ne olur? bir olur. Evet arkadaşlar, burada dersimizin sonuna geldik. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Bir başka Akademi dört D dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.